Fazla alçaltma. Sür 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 kaldır az bak. Asıl. Asıl.
Sal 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 sal. Sal. Evet.
Allah'ım sana şükürler olsun. Belediye başkanımızın bize en baştan beri sıkı talimatları doğrultusunda parklarımız, bahçelerimiz ve sosyal alanlarımızla alakalı en yakışanı, en güzeli yapmaya çalışıyoruz. Bu bağlamda da burası bizim Zeytin Dalı e, parkımız. E, ülkemizin, ordumuzun harekat düzenlediği e, harekatın adının e, verildiği park. Bu manada buraya şehitlerimizin fotoğraflarıyla beraber e, bir saat kulesi yapmaya karar verdik ve bunu en ince ayrıntılarına göre ekip arkadaşlarımızla beraber düşünerek bunu gerçekleştirdik. Bu e, biraz şehitlik anıtı, biraz da saat kulesi görevi yapmakta önemli bir temsil olduğunu düşünüyoruz. Milletimize, Tekke köyümüze, ilçemize, on dokuz Mayıs mahallemize hayırlı uğurlu olsun. E, bundan sonra bu tür çalışmaların çok daha kapsamlarını yaparak alanımızda hani söylenen Kızıl Elma'ya doğru yürüyeceğiz.